Bir oyuna girdim. Survivor oyununa Acun abi falan var. 1250 TL'miz var. Tamam, şu an güzel oyun bence benim için. Bu ne ya? Uf, şöyle arkamızda olduğunu düşünseniz. 40.000 TL. Ne bileyim ya ben bunu. 8.000. Biz bunu alalım. 1500'e 10 bile paramız yetmiyor. 22.000. Bu ne ya? Oo, biz bunları alacağız da. Yok, şu an biz paramızı biriktireceğiz. Yani oyun biraz güzel gibi. Yine aynı arkadaşımız var. Adı da Dora. Evet. Gerçek adıymış. Among Us. Balık falan tutmuyor muyuz ya? Acaba ben oyuna sonradan girdim. Biraz garip oldu. Aynı takımdayız. Evet, oyun güzel aslında. Dahmaru. Takımın adı Dahmaru. <laughs> Abi çok iyi takım ya. Dahmaru. Kim koydu acaba bu takımın adı? Falan filan İlter Milan diyor. Bu ne? Solo. Üçlü solo win. Anlamadım. Allah! Ne oldu ya? Suya düştüm. Doracık. Çek. Dur bak, ben buradan birini tutabilir miyim acaba? Bir avcı olarak seni yakalayacağım. Çek. Çek. Survivor. Acun abi herkesi yedi. Öyle bir şey var ya. E şimdi biz ne yapacağız? Barınağımız yarım yamalak. This is Survivor. Bir dakikaya baktım. Aa, burada şey varmış. Biz bunları izleyebiliyoruz tamam. Dur dur. Biz bunu izleyebiliyoruz. Wow. Acun abi okuyor. Ana, herkes onu yazmış ya lan. Gitti. Hadi bay bay. Nı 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 nı.
İntikamımı alacağım. Konuştu. Gidiyor. Ben burada gözükün. Hala biz bunu izliyoruz. Neyse çık ya. Niye ya gece olmasın. Gece olmuyor zaten yarışlar. Geç oldu. Oy neredeyiz ya? Bu parkur ne? <laughs> İşte merhaba diyor yarışmacılar. Hoş geldiniz yani. Lan biz Dora abiyle sudayız. Ana Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter. AVM kralı. Harry Potter. Herkesin de bir adı var. Aa, Harry Potter. Benim de bir adım yok. Benim bir adım yoktu. Dur ya, ne oluyor? Dahmaru, Dahmaru, Dahmaru. Aa, Dahmarular hadi. Harry Potter'a bak be. Peter.
Bu videoyu izleyenlere sesleniş. Ben Doruk, ben Ayaz'ın bir arkadaşıyım. Ve Nova takımındayım. Ayaz'ı izleyeceğim.
Evet. Şu an ghostlama oldu. Ghostlama yaptılar.
Haydi Nova!
Evet, ghostlama oldu yazık ki. Neyse biz yeneriz. Baku abi. Şimdi bak. Sen yapamazsan biz yaparız. Sen merak etme. Tamam, merdivenden tırmanamıyorum ha. Hadi geç geç geç. Oo, düştüm. Olaya bak. Boğuluyorum. Geçtim hadi. Ya 1-1 durum. Haydi Dahmura, haydi Dahmura. Peter hadi Peter. 1-1 ya, biz geçemedik, onlar geçti.
Ama ilerliyorlar ya. Baksana. Bizimkiler daha ilk şeyi geçemedi. Hadi Peter, hadi Peter. Ya Baku ya, bu Baku yüzünden gideceğiz. Bak akülü. O yüzden gelemedim. Baksana yüzüyor. Onlar da bekliyor. Haydi Potter. Bunu başarabiliriz ve neden hava karanlık? Oy üşüyorum neyi? Üşüme geldi. Ya Baku. Az sıkıştım, ne oluyor? Geç. Hadi. Arkadaşlar. Yazık ki en kötü oynayan benim. Muhtemelen <laughs> beni eleyecekler. Gracias. Geçemiyorum. Bu ne? Abi lagda kaldı. Vallahi lagda kaldı. Aa! Ne oluyor ya? Hah. Bu arada biri küfür yazdı. 1 ve 1 kaldık. Kim kazandı ya şimdi? Oo. Chat'te küfürler var. Ya bak abi, şu Baku'yu yazarım he. Tamam, ben de kötü oynuyorum da. Yani Baku benden daha kötü oynuyor. Chat ne oluyor chat? Chat küfüre boğuldu. Bak Bakü. Ya Baku'yu yazacağım ben ha. Vallahi Bakü'yü yazacağım. Kaybettik sanırım. Niye biz sudayız ya? Ha tamam, düzeldi.
Gidiyoruz. Hiç şey değil ya. Ama 1500'e satın alıyorum az kalsın. Burada şeyler varmış da ben bunları hiç gerek yok. Dur çık çık çık. Çıkalım hadi. Tamam arkadaş, çıkalım şuradan. Ah, bastık. Abi hiç iyi değil ya. Hiç iyi değil. Kaybettik. Ya ghostçular geliyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Canlı yayında değilim. Tekiyim. Ne oluyor yani anlamadım ki. Hile falan mı girdi? Oyunda mikrofon mu var yani? Yoksa başka bir YouTuber'la aynı şey mi denk geldik? Ama şu an videoyu duyuyorlarsa lütfen konuşmasınlar. Gidiyoruz hadi bakalım. Benim kimi yazacağım belli valla. Sus. Bir eğlenme var şu an. Bak beni yazma. Git Bakü'yü yaz. Dora nerede diyor. O Dora nerede? Dora yok ha. Acaba karşı takıma geçti? Parkur. Yeah. Oo. Cici. Ne? Kesin ben elendim ha. Kesin ben elendim. Söyle. Ne?
Aga be, gittik. Acun abi, sen benim boyuma yetişemiyorsun. Acun abi, Acun abi. Çakal Acun abi. Senden beklemezdim Acun abi. Hocam ben tekrardan katılmak istiyorum. Yeni oyun. Ben bekleyemem vallahi kimseyi arkadaşım. O bir kere rakip ghostçular vardı bir de burada. Ghostçular oldu ya. 13 dakika, evet. Uzun süre acaba yeni şey başlamasak mı? Ya başlamıyorum. Buna biraz imkansız bir şey olacak. 50'nin üstünde like gelmezse bunun devamı yok. Hadi bakalım. Evet, bir de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.